Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni İCC Craft oynayacağız. Evet, İCC Craft'ımızı basıyoruz. Bugün biraz fazla sesli konuşacağım. Çünkü önceki videolarımda hep sessiz konuştum. Evet, görüyoruz şu an. Ya bıktım reklamlardan, reklam, reklam, reklam. Arkadaşlar ben yeni bir reklam buldum. Ya ben reklamlara reklam diyormuşum. Ya bir kere de bassam güzel olmayacak mı? Arkadaşlar önceki videolarında İCC Craft oynarken şu an affedersin biraz hızlı konuşuyorum. Önceki videolarında da bu Minecraft'ı oynarken şey fark ettiniz, yine bu yemek sepeti reklamı çıktı. Ya ben bu yemek sepetinden kurtulamayacağım arkadaşlar galiba. Neyse giriyoruz oyuna.
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım.
Ya az önce reklam verdi ya.
Bakalım elim nasıl? Burada
Arkadaşlar az önce reklam verdi ya. Neyse sesi kıstım arkadaşlar şimdi. Bu 101 okeyden de nefret ediyorum ya. Ya tamam anladık okey ama haram haram. İsterse o şey bakkallarda, kafelerde olsun, isterse telefonda olsun. Ben haram sayarım, haram. Arkadaşlar giderseniz bakkallarda, kafelerde o kumara para verirsiniz, haramdır da paralar gider. Arkadaşlar diğer sefere bu bölümü oynamıştık. Bu bölümü oynamam fazla bilmiyor. Oynasam mı acaba ya? Ya yine mi reklam girdi? İnternetten çekmiyordu arkadaşlar ya. Heh. Tamam. Buna girdim de yanlış bir şey yaptım arkadaşlar. Yaratıcıya gelecektim. Şimdi sizlere başka şeyler göstereceğim. Öncekilerinde silahlar gösterdim. Bir silahın toprağa vurunca çok büyük olduğunu göstereceğim. Biraz uzağa gideceğim tabii onda. Onun için de bir blok koyacağım uzaklardan. O bloktan şey yapacağım. Hemence yaratıcıya geçelim arkadaşlar. Survivor. Evet arkadaşlar hemen yaratıcıya geçtik. Şimdi hemen gidiyoruz. Şu sandık falan yok mu ya? Sandık falan yok mu orada?
Bir dakika, ben hayatta kalmada mıyım? Arkadaş ben hala hayatta kalmadaymışım. Ya ben şeyi geçtim sandım. Atvuta mı yoksa? Arkadaşlar olmuyor. Allah. Yani ne oldu ki? Acırti attuve attuve. Arkadaşlar bakayım. Yok. Ben o silahı almayı çok istiyorum arkadaşlar ya, ama yapamıyor. Ben ne diyorum? Ya yani hayatta kalmadan nasıl çıkmadı? Affedersin, biraz daha sessiz konuştum. Ay Allah, sessiz konuşuyorum. Bu neymiş? Web sayfası mevcut değil. Ben ne yapayım, web sayfası mevcut demiş ya. Hemen buraya geçiyoruz arkadaşlar. Yoksa internet bağlantısı yüzünden mi oldu? Ya bence interneti kapat gitsin. Hayatta kalmada olur yani arkadaşım. Survival. Aa. He. Şöyle aynı yaparsa. He arkadaşlar ben anladım. Normal tabii ki de hard. Şaka yaptım arkadaşlar. Normal. Evet normal. Normale girdik. Şimdi bakalım. Oh şükürler olsun ya. Ya ne yapayım ya? Arkadaşlar önce bunu bir sandığa koyacağım sandık. Bakalım. Olmuyor arkadaşlar. Yazılmıyormuş. Sandığı illa kendimiz arayacağız. Evet. Sandığı bulamıyoruz. Bu kadar kolay. Sandığı bulamıyoruz. Ya nasıl bulamıyoruz ya? Arkadaşlar benim bir şey deneyim vardı. İnşallah onu hatırlarsam yaparım da. Bilmiyorum, boş ver yapmayı. Ya ben o şeyi arıyorum ya. Nerede? Nerede? Tamam arkadaşlar sandık bulunmuyor. Bu ne? Rokom ommo. Rokom ommo. Rokom ommo. Sandık buralarda olacak. Hah, bulduk şükürler olsun sandığı. Aa, sandık çeşitleri varmış. Bu neymiş? Barrel. Bu da güzel. Bir de bir tane sandık mı alsam? <laughs> Barrel.
My balance in 2023. My balance in 2024. Yes.
Evet arkadaşlar, internet açık mı yok. Resmen reklam 2 saat sürdü ya. Şuraya, neyse koydum. Hiç olmaz. Şuraya da koyalım en azından. Bir dakika. Geminin burada ne işi var? Çıkartayım ya bunu. Ya bu 2 saate çıkartacağız. Oha. Nasıl geçeceğim ya ben buradan? Yerlere buraya sandık koysam. Koyayım. Sandığımızı koyduk. Hemence gidiyoruz. Dedim de niye oradan gidiyoruz ki? Şuralar olur bence. Biraz uçalım. Tamam. Yemeği öğrendim artık. Evet. Birkaç şu olur bence. Geri dönebilirim. İşte bura. Geri dönme zaten o ağacı gördüm ben, tamamdır. Arkadaşlar yaptık. Şu an gördüğünüz gibi silahları alacağız şimdi. Ama bir bombalı olabilen, öyle bir görünebilen silahları alacağız. Mesela bak şunlar bombalı olabilir belki. Bak şu da. Yani bombalı, bir de bu AVM miydi ya? Onu alalım. Şimdi şunları bir sıkalım. Arkadaşlar bir şey olmuyor. Bir dakika. Ne oldu ya? Ya arkadaşlar bu silah muhteşem. Mis gibi bir silah arkadaşlar. Buradaki silah mıydı? Değilmiş.
Bunun bir iki başlı daha var. Onu alalım.
He?
Sen demedim anne.
He?
Ne okumadı.
Yuvarlak.
Ağaçlar yandı. Ağaçlar yandı ya. Aman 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 aman. Dünyamı mahvettim. Arkadaşlar size like atıp abone olmayı unutmayın sakın. Gördüğünüz gibi mahvettik oraları. Ağacı da mahvettik. Ağacı mahvettik. Yerleri mahvettik. O kadar da evimde uzak değilmiş ya bu. Yoksa bu benim evim değil mi? Yok evmiş. Diğer evler nerede hakikaten? Arkadaşlar şuralarda bir mezarlık olması lazımdı. Bu oyunda mezarlık da var arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. İki ev karşıda var arkadaşlar. O iki evi bir videoda şey yapacağız. Oradaki iki evi bir videoda ayarlayacağız. Evet gördüğünüz gibi mezarla. Bir dakika. Burayı ben niye kazmıştım? Anam. Düştüm lan. Bir dakika o ne? Ha, tamam ben kurdum. Arkadaşlar. Kendi mezarımı şu an hazırlayacağım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl hazırlayacağım? O tahta tabelalar nerede? Arkadaşlar aslında burada olabilir. Tabela tabela tabela. Hakikaten ben uzun zamandır Minecraft oynamıyorum abi. Hah, buradaymış tabela. Bu değil lan. Abi bir sürü renk varmış. Ben de şu beyaz rengi. Yok şu anda. Zaten o aynısı. Ben bunu alayım. Evet arkadaşlar şöyle tabelamızı yazalım. Büyük bir harfle maalesef. Tabii D R I yok. Aslında şöyle P yazıyoruz. Sonra altına boşluk bıraka bıraka biraz fazla bıraktık sanki.
Arkadaşlar ben kendi mezarımı hazırladığıma inanamıyorum. Bir arkadaş şuraya bir tabut yapacağım. Tabii bu odunlardan. Evet, bu odunlardan yapacağım. O odunları zaten kolaydır bulması dedim de hakikaten burada mıydı? Galiba ya arkadaşlar burada değil. Hemen önce o odunları alıp burada değildi mi? Burada değil miydi? Ya nerede o zaman? Acaba ben odunun yerine başka bir şey koysam? O işte oduna görünen bir şey. Sandık olamaz. Çalışma masası olamaz. Acaba kitaplık olur mu ya? Bence olur diye düşünüyorum. Bakayım. Evet. Bunlar gibi göründü. Arkadaşlar bir de El Fatiha yazmıştım ya. <laughs> Yazdım. Rıp. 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 Bu içini çok güzel bir şey yapacağım bu arada. O videosunu da çekmek için herkese bir görüşürüz. Şaka yaptım arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz.